Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyim. Ee, üzülerek özür dilemek istiyorum. Konuşmam hakkında dişimde apse var. Yine bir sorun yaşıyorum ve o apse yaşadığım tarafa doğru dilime de e, tane gibi bir şey çıkmış dilimde de galiba. O yüzden dil ünsüzlerinde biraz sıkıntı yaşıyorum, kusura bakmayın. Normalde daha iyi konuşabilirim yani. Yine de video çekmek böyle bir zamana denk geldi. Ben de es geçmek istemedim arkadaşlar. Burada şöyle bir arşiv hazırladım. Video çekmediğim süre boyunca, bu süre zarfında bayağı gizlilikle e, alakalı şeyler okudum, makaleler okudum. Hepsini, daha doğrusu yararlandığım sayfaları burada arşiv olarak sizlere sundum. Öncelikle arkadaşlar <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Ben bilgisayar kullanımı konusunda, yazılım konusunda, donanım konusunda, yani bu konularda uzman biri değilim. Profesyonel biri değilim. Sadece sizler gibi bir kullanıcıyım. Biraz meraklı bir kullanıcıyımdır, ayıptır söylemesi. Ve kendi kendime bir şeyleri biraz hızlı öğrenebilen biriyim. Bu şekilde kendimi yetiştirdim ve geliştirdim. Benden daha bilgili abilerimiz, ablalarımız tabii ki olabilir. Ben bunlara saygı duyuyorum ancak şu gösterdiğim linkleri okuyup da bana karşı çıkabilecek birini bilmiyorum, çıkabilir mi böyle biri yani. İlk linkten başlayalım. Ne demişim? Android gizlilik rehberi demişim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu Werewolf blogundan, blogundan alıntı. iki bin yirmi bir, yani geçen senenin konusu, geçen sene yazılmış ama hala bence e, çoğu yazdığı güncelliğini korur nitelikte. Buraya e, çok vakit kaybetmeden hemen bir göz attıracağım sizlere. Yalnız şunlardan bahsedeyim bakın. You can't be private on an Apple device. Yani diyor ki Apple cihazda gizli olamazsınız. Onların gizlilik politikası diyor sadece politika. Hatta ben onları da link olarak ekledim. Ee, şurada Apple yalan mı söylüyor diye. Apple cihazlar ve gizlilik sorunsalı diye. Bu makaleleri okuyun arkadaşlar. Tek tek burada açıp göstermeyeceğim. Ondan sonra gelip yorumlarda bana işte Apple daha güvenlidir, öyledir, böyledir, kanıtlarınız varsa eğer konuşabilirsiniz, tartışabiliriz ama bunları okuduktan sonra yüzde doksanınız E o zaman biz Apple'a niye para veriyoruz gibisinden e, sorular sormaya başlayacak kendine. Çünkü gerçekten o kadar büyük kanıtlar var ki ortada. Bunları okuduktan sonra hani şey düşüncesi vardır. Bilirsiniz ben Apple kullanıyorum, Android'den daha güvenlidir. İşte macOS kullanıyorum, Mac kullanıyorum, Windows'tan daha güvenlidir. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kere bu tamamen yanlış politika. Kağıt üstünde tabii ki Windows ve Android cihazlara göre Mac'lerin ve Apple'ların daha az hack'le uğraşıldığı söylenir ve görülür. Bunun nedeni küresel çapta Android kullanıcısının daha fazla olması, Windows kullanıcısının Mac kullanıcısına göre daha fazla olması zaten. Yani diyelim ki yüzde onluk bir saldırı yapıldı Android kullanıcılarına. Apple'lara da yüzde on saldırı yapıldı ama bu Android'e yapılan yüzde onun birimiyle Apple'a yapılan yüzde onun birimi aynı olmayacak. Tabii ki daha az görünecek çünkü kullanıcı sayısı az. Bunlara inanmayın. Ayrıca bu konu hakkında benim takip ettiğim ve fikirlerine değer verdiğim YouTube'da bir kanal var. O da bu konu hakkında video çekmişti. Tabii in videos açıldı. Neyse orada arayalım. Yusuf İpek kanalı arkadaşlar. Yusuf İpek e, Apple yazsak çıkar mı? iPhone'unuz gizli değil bakın. Apple verileriniz nasıl kullanılıyor? Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ben bu videolu, videoyu da izledim. Ayrıca kanalı da takip edebilirsiniz. Ee, sevdiğim birisidir. Fikirlerine değer verdiğim birisidir. Ara ara da videolarından fikir aldığım, kullandığım e, birisidir kendisi. Normal hayatta tabii ki tanışıklığımız yok kendisiyle. Ve şunu da söyleyeyim, asla onun e, videolarından ve fikirlerinden çalıntı yapıp kendim bulmuş gibi yapmam. Ben böyle biri değilim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kaynakları verdim, bunları okudum dedim ve şu videoyu izledim dedim. Yani ben buldum demiyorum böyle şeyleri. Evet, Apple hakkında konuşmuştuk. Burada bu arkadaşın gayet güzel, uzun ve genel anlamda bayağı güzel bir makalesi var. Bunu okuyabilirsiniz. Yani ROM bulmaktan mesela ROM bile önermiş burada. Lineage, Replicant önermiş.
Ideal solution demiş, en güzeli demiş kendisine göre. Bunlar yoksa demiş, LineageOS, E O S, GrapheneOS demiş. Bunlar da yoksa demiş, başka ROM arayın. Onlar da yoksa X D A'ya gidin, oradan bakının, root yapın falan filan. Bu baya genel. Mesela burada da Google uygulamalarına alternatifler var. Buradan okuyabilirsiniz. Gayet güzel programlar. İkinci linkimize geçelim. İkinci linkimiz arkadaşlar yine aynı kişinin blogundan bir alıntı. Spyware konusu. Burada programlar var bakın. Mesela Chrome'a bakalım sizinle. Burada okuması zor olacağı için şöyle yapabilirsiniz. Sayfayı H T M L olarak indirip tarayıcınızda açabilirsiniz. Bu niye Explorer oldu? Neyse, düzeltiriz. LibreWolf açalım. Spyware içerme seviyesi bakın çok yüksekmiş. Açık kaynak değil demiş. Tarayıcı geçmişinizi izler demiş. Burada bakın her şeyi yazmış. Bu arada spyware ne ola ki diyenleriniz varsa spyware casus yazılım demek arkadaşlar. Sözlük anlamı olarak da şöyle bir şey diyebiliriz. Kullanıcının bilgisi ve isteği dışında yapılan şeyler, hizmetler. Yani Chrome, Google Chrome sizden habersiz bayağı şey yapıyormuş demek bu. Öyle anlayın siz. Evet, bu linkte spyware'ler vardı. Onlardan bahsettim. Diğer linkimiz yine gizlilik hakkında genel bilgi alabileceğiniz bir site. Bakın burada araçlar var. Tarayıcılar, V P N'ler, reklam engelleyiciler, e-mailler, arama motorları falan filan böyle. Buraya da ayrıca açmışlar gördüğünüz gibi. Mesela şuradan Secure Browser girelim. Bakın iki bin yirmi iki September'da yapılmış. Yani pek uzak bir makale değil. Buradan okuyabilirsiniz. Bakın burada da ne önermiş, hemen bakalım. Brave önermişler. Hem masaüstü hem mobil için. Niye önerdiklerinden bahsetmişler. Sitesini koymuşlar. Firefox önermiş ama ayarlanmış Firefox önermişler. Buradan evet. Android için Firefox Focus önermişler. Tor tabii ki gizlilik anlamında. Ungoogled Chromium önermişler. LibreWolf önermişler. Şu anda benim kullandığım.
Yine DuckDuckGo, iOS ve Android. Yalnız Microsoft izleyicilerle bir e, sorunu varmış. Öyle yazmışlar. Waterfox, Bromite demişler. Böyle gidiyor arkadaşlar. Okursunuz siz. Ben bu linkleri hem videonun açıklama kısmına hem de sabitlenmiş yorum olarak bırakacağım. Tarayıcı gizlilik test sonuçları. Bu sayfayı sık sık videolarımda göstermişimdir. Buradan yani çok bahsetmek istemiyorum ama genelimizin Chrome kullandığı bir ülkede yaşıyoruz. Hatta bu konularda bilgisi olanlar bile, internetten para kazananlar bile, yayıncılar, YouTube yayıncıları, Twitch yayıncıları, çok bilindik yayıncılar bile hemen şuradan bir Chrome'a tıklayıp öyle internete giriyorlar. Ben bu konu hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Bir kullanıcının kullanım seviyesini tarayıcı seçiminden ölçebilirsiniz. Mesela bir kişi gidip Chrome kullanıyorsa o basit bir kullanıcıdır. Tamamen kendisine sunulanlarla yetinmiştir, araştırma yapmamıştır ve bunu kullanmaya devam etmektedir. Bakın burada bir sürü tarayıcı var. Hatta bayağı tik alan tarayıcılar var. Bunlar varken neden gidip bir insan bir spyware içermesi yüksek olan ve gizliliğine saygı duymayan bir tarayıcıyı ya da tarayıcıları tercih etmek ister ki? Ve tabii ben de bir zamanlar Opera kullanıyordum. Kendimi de e, öz eleştiri yapayım kendime de. Bu kadar bilgi sahibi değildim arkadaşlar, onu söyleyeyim. O anki bilgilerim yazılımdan çok işletim sistemlerine yönelikti. Daha çok işletim sistemi, Windows yükleme, kaldırma, onlarla ilgileniyordum. O yüzden Opera kullanmıştım. Gördüğünüz gibi Opera'nın da Chrome'dan pek farkı yok. Evet, geçelim diğer linkimize. Bu da gizlilik rehberi olarak genel rehberler koyan bir site. Mesela ne varmış? Recommended Tools diyelim. Privacy Tools, Tor Browser, Orbot, Snowflake, Network için. Masaüstü tarayıcıları Firefox ve Brave demiş. uBlock Origin önermiş. Brave önermiş. Safari. Operating System, Grep and Divest O S. Yine böyle okuyabilirsiniz. Burada ayar olarak var. Mesela Desktop Browser, onu bir kere göstereyim. Daha sonra çıkacağım buradan. Heh, burada yapacağınız ayarlardan bahsediyor. Mesela gizlilik ve güvenlik ayarında izleyici korumasını sıkı hale getirin diyor.
Delete cookie. Cookie'leri, çerezleri silin diyor kapanınca. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ayar nasıl yapacağınız konusunda size bilgi verme amaçlı bir site. Gizliliğe saygılı genel program önerileri. Bu buradan da arkadaşlar bayağı program önerisiyle e, kullandığım programlar oldu. Öncelikle sayfada şöyle alta doğru gelin. Burada öneriler var bakın, checklist. Önce bunlara bakın. Tarayıcı olarak bakın Brave, LibreWolf, V P N olarak NordVPN, Surfshark. Reklam engelleyici olarak AdGuard, NextDNS. Şu an ben de NextDNS kullanıyorum. ProtonMail, Tutanota önermiş. Password Manager, NordPass, Bitwarden. Private Search Engine, bunlara pek katılmıyorum. Çünkü daha iyi şeyler öneren linkler var. Onları denersiniz. Yine de bunları da deneyebilirsiniz. Messenger'lar olarak Session ve Status, bunların da hesaplarını açtım. Eğer benimle iletişime geçmek isterseniz bunları kullanabilirsiniz. Sizin de bunları kullanmanızı öneriyorum. Yani Discord'dur, Reddit'tir falan öyle çok popüler olup gizliliğinize saygı duymayan şeyleri kullanmanızı önermiyorum. En azından benimle iletişime geçerken. Ve Cloud Storage demiş. Onun dışında şurada popüler olarak e, mesela tarayıcı diyelim. Eklentilerden de bahsetmiş. Firefox, Firefox Focus, Brave, Tor, LibreWolf, DuckDuckGo, Bromite, Onion Browser demiş. Onun dışında testlerden bahsetmiş bakın. Privacy test az önce açtığım. İzleyici testi falan filan. Diğer linkimiz, evet, Divest O S'tan Android uygulamaları önerileri. Yani Divest O S kullanmasanız bile burada önerdiği uygulamalar gayet güvenli, gizliliğinize saygı duyan uygulamalar. Güvenle kullanabilirsiniz. İşte ikon var, keyboardlar, klavyeler, dosya, oyunlar, sağlık, bilgi, location, medya falan filan. Bunlara göz atabilirsiniz. Ben teker teker bakmayayım şimdi. Ve benim en çok okuduğum makalelerden biri arkadaşlar şu.
Tarayıcı. Başa getirin böyle. Eğer İngilizceniz bunu anlamakta yetersizse, yani tam anlayamıyorsanız, Brave'de Google çeviri eklentisiyle sayfayı Türkçe yapıp okuyabilirsiniz. Her ne kadar Google önermesek de işimiz düşüyor bazen. Olabilir o kadar yani. Burada işte bilindik tarayıcılardan bahsetmiş. Mesela bakın, Google Chrome'a ne demiş? Firefox'tan daha kötü demiş. Açar açmaz Google'ın şunlarıyla hemen iletişim halinde demiş. Bunları ha, seçebiliyoruz. Ve Privacy, gizlilik şartlarında datanızı toplarız diye bir ibare direkt koymuşlar zaten. Ne için? Daha iyi hizmet için falan da filan. Evet, bunları da yine okuyabilirsiniz. Ve gelelim ben Apple kullanıyorum ve güvendeyimcilere inat makaleye. Bu makale iki bin yirmide yazılmış diye biliyorum ama aradan iki yıl geçse bile Apple gizlilik politikasını pek değiştirmiş denemez. Bunu, bu makaleyi yine okuyabilirsiniz. Ben okudum. Bayağı etkiledi beni yani. Zaten ben Apple kullanasım yoktu. Bunu da okuyunca hiç Apple Mac kullanasım kalmadı yani. Olsa bile kullanacağını sanmıyorum. Buradan yine okuyabilirsiniz. Şuradan şeylere bakalım, sık sorulan sorular. Ne zaman başladı? Mahremiyetimi nasıl korurum? Bakın, cihazınızdan Apple'a tonlarca iletişim gerçekleşmekte demiş. Mahremiyetle endişelerin varsa iCloud'dan çık, kapat. iMessage'dan çık, kapat. FaceTime'da çıkış yap, kapat. En büyük sızıntı kaynakları demiş. Ve devam etmiş burada. Okuyabilirsiniz yine bunu da. Evet, diğer bir sitemiz şu. Apple'ın gizlilik şartlarını yorumlamışlar burada. Şu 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 demiş, yani bu olacak, bu olacak tarzında. Bu da yine uzun bir sayfa. Çevirip öner, çevirip okumanızı öneriyorum. Böyle bayağı zor anlaşılır yani.
Diğer bir sitemiz kullanabileceğiniz, her anlamda kullanabileceğiniz Alternativeto. Alternatif program arayabileceğiniz bir site. Mesela ne arıyorsunuz? Opera kullanıyorsunuz. Opera'ya alternatif ne olacak? Geldiniz mesela, girdiniz buraya Opera diye. Ne önermiş? Best alternative is Mozilla Firefox. Diğer alternatifler Vivaldi, Brave, Chrome, Tor demiş. Ayrıca demiş web browser algıladık ama reklam engelleyici olarak da aratabilirsin demiş ve burada alternatifleri açıklamış, sitelerini vermiş. Bunu da yine kullanabilirsiniz. Ve geldik en civcivli bölümlerden birine. Tarayıcı izleyici testi. Gelin bakın bunu kesinlikle yapın. Cover Your Track. İsterseniz videonun altından bu linki alın. İsterseniz de direkt Cover Your Track yazıp girip bu siteye girip çalıştırın. Basın buraya. Şimdi bu site sizin izleyicilere karşı ne kadar koruma kazandığınızı, ne kadar korunaklı olduğunuzu gösterecek. Ayrıca parmak izi kontrolünüzün de ne kadar iyi ya da kötü olduğunu gösterecek. Gelin bunu yapın. İster mobilde yapın, ister bilgisayarda yapın. Bakın ne demiş? Bizim testlerimize göre güçlü, izleyici taramasına göre güçlü bir korumaya sahipsiniz. Bunu, pardon, bunu normal bir Chrome kullanıcısı ya da Opera kullanıcısı yaptığında şuralardan biri ya da ikisi yes olmuyor, no oluyor, haberiniz olsun. Protecting Fingerprint yani parmak izi koruması da partial çıkmış. Çok iyi değil ama ortalama diyebiliriz. Daha sonra D N S testi arkadaşlar. D N S'niz de tabii ki güvenlik ve gizlilik anlamında büyük önem arz eden bir işlev. Ben burada LibreWolf'ta yani Mozilla tabanlı tarayıcılarda, Firefox tabanlı tarayıcılarda H T T P S'den D N S'ye geçiş ayarı olmadığı için ya da varsa da T X T E ile uğraştıracağı için girmemiştim. Ama size önereceğim şu. Ee, şurada Android gizlilik rehberi diye paylaşmıştım. Burada arkadaş güzel D N S'ler önermiş.
Onlardan ufak ufak bahsedeyim. Bir de kendim güncel olarak kullandığım D N S'den bahsedeceğim. Yani D N S'ye D N S demeyin. Çünkü bu video e, Türk kullanıcılara hitap eden bir video. Eğer ben küresel çapta bir video çekseydim D N S'ye D N S demeyi daha doğru bulurdum ama benim muhatabım Türkler. O yüzden D, N ve S harflerinin yan yana geldiği bir kısaltmayı D N S okuyacağım arkadaşlar inatla. V P N, V P N diye okuyanlara inat, V P N dediğim gibi. Bakın burada Blah D N S önermiş. Reklamları engeller demiş. D N S Forge önermiş. Reklam engeller demiş. Applied Privacy önermiş. Reklam engellemez demiş. Nixnet önermiş. Reklam engeller demiş. Libre D N S önermiş. Reklam engellemez demiş. Quad dokuz önermiş. Sadece malware'leri, yazılımları engeller demiş. Bir de burada yazmayan ama benim araştırıp bulduğum şöyle bir D N S var. Next D N S. Hem reklam engeller, hem güvenlidir, hem gizliliğinize saygılıdır. Güzel bir D N S'dir. Hatta yakın bir zamanda ben de şuradan direkt A olarak buna geçmeyi düşünüyorum. Bakın this device not using Next D N S. Şu an tabii Next D N S LibreWolf'ta kullanmıyorum. Brave'de e, şunu eklemiştim. Evet. Bunu eklediğim için Brave'de Next D N S kullanıyorum. Daha sonra şunlara falan bakacağım. Şimdilik dursun. Evet, D N S demiştik şurada. Ve okumadan kabul ettiğimiz şartlar deyip videoyu bitirelim arkadaşlar. Burada hani bir yere girdiniz, bir hizmeti alacaksınız, okudum kabul ediyorum diye bir tik olur ya. İşte o tik acaba size neyi kabul ettiriyor? Bu sitede bunlardan bahsediyor. Mesela Facebook'a bakın. Bayağı yani şey almış. Hatta Grade E almış. En kötü e, rankı almış. Amazon da yine aynı şekilde. Bunları tek tek okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım şimdi. Reddit E almış mesela. Wikipedia B almış. DuckDuckGo A almış. YouTube E almış gibi burada kesinlikle bakın. Start Page yine A almış. WikiHow, Spotify, Apple servisi E almış. Burada yazabilirsiniz mesela, arama yeri vardı burada. Hmm, heh, şurada. Chrome diyelim mesela. Bakın Google Chrome D almış. Opera diyelim.
Opera'da çıkmadı maalesef. Brave var mıdır? Brave B almış. Mesela az önce Chrome'a baktık. D almıştı. Brave B almış. Gelin Brave kullanın mesela. Gibi. Evet arkadaşlar. Son olarak e, şurada, evet burada, daha doğrusu siz okuyun, kendiniz bulun. Hadi o da sürpriz olsun. Arama motorları olarak bir şeyler söyleyecektim. Onları da kendiniz okuyabilirsiniz. Bu dediğim gibi bu linkleri bu şekilde videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Ayrıca yorum olarak da paylaşacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Ve arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Ben okuyarak öğreniyorum. Bu konular hakkında eğitim almadım. Bilgisayarla ilgili işte bir lisans programı falan okumadım. Siber yazılım, siber güvenlik, bu tarz şeyleri hiç bilmem. Ben sadece sizler gibi bir kullanıcıyım, ev kullanıcısıyım. Sadece biraz meraklı ve kolay öğrenebilen bir ev kullanıcısıyım. Bu konuda profesyonel ve uzman arkadaşlar benim fikirlerime katılmayabilirler. Olabilir ama o katılmayan arkadaşları bu linkteki makaleleri okumaya davet ediyorum. Ondan sonra tekrar düşüncelerini paylaşabilirler. Benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.